Gençler oraya geldiler. 70, 80, 100, bazen 100 kadar gencimiz orada vardı. Bazen 50 kadar. Tabii ben sayı azlığı veya sayı çokluğu şeklinde ifade etmiyorum. Ama öyle ifadeler oldu ki Kıbrıs Türk gençliği buradadır. Yani sanki oraya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 70-80 bin genç varsa, yani 15 ile 30 yaş arasında, sanki orada hepsi oradadır ve hepsi bu koordinasyon ofisine, Gençlik Koordinasyon Ofisi'ne karşıdırlar gibi bir yaklaşım sergileyen bazı milletvekili arkadaşlar oldu. Bu doğru değildi. Hatta o kadar çok yanlış ifadeler oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurduk da ne oldu diyerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı ve Türkiye'ye bir değişik şekilde de Türkiye'ye karşı bu gençleri kışkırtma sözler oldu. Bunlar doğru ifadeler değildi. Dolayısıyla ben Kıbrıs Türk gençliğine ben de orada hitabet yaptım mecliste ve oradaki eylemde olan gençlere de eylemde olmayan gençlere de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmaları gerektiğini ifade ettim. Bugün Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu bir deneme yaptı, bir uğraş verdi. KOP'la acaba UEFA'ya üye olabilir miyiz? KOP'un altında diye ve başarısızlıkla neticelendi. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Gençlik Koordinasyon Merkezi'nin ofisinin kurulmasında şu anda bir sakınca yoktur. Dolayısıyla Türkiye'nin buraya ciddi destekleri olacaktır. Gençlik örgütlerine, spor kuruluşlarına, sportif tesislere, spor kulüplerine ciddi bir desteği de olacaktır.